Bugün İstanbul Ataşehir Saca Ocakbaşı'ndayız. Her zamanki gibi bacamız yok. Burası 3 katlı büyük bir restoran. Şimdi video içeriden makinamıza bakalım. Makinamız duman burada. Makinamız fırının üzerinde çalışır vaziyette. Şimdi dışarıdan bakalım. Saca Ocakbaşı restoran. Hemen arkamızda Deluxe Suite var. Karşımızda Sheraton Ataşehir var. Ama herhangi bir duman yok, görüyorsunuz. Hemen şurada İstanbul Finans Merkezi. Arkamızda Ülker Stadyumu ve Ağaoğlu Rezidansı var. Şimdi bacaya bakalım. Bacamız burada. Saca Ocakbaşı Ataşehir Sheraton, Ataşehir Sheraton'un yanında ve arkasında hemen sitemiz var. Deluxe Suite. Bacamız da burada. Herhangi bir duman, koku, rahatsızlık söz konusu değil. Bacadan da çıkan hiçbir şey yok. Sıfır duman, sıfır koku. Saca Ocakbaşı Ataşehir.